Merhaba. Uygulamalarla C# dersimizin bu bölümünde dizilerden bahsedeceğim. Bunu bahsederken de şu şekilde bir uygulama yapacağım. Uygulamamızın mantığı dizinin elemanlarını öncelikle sistemdeki elemanları bu şekilde karşımıza getirecek ve şöyle buradaki foreach ile yaz, bir de for ile yaz şeklinde 3 tane bizim butonumuz var. Bunların üçü de dizi elemanlarını yazdırmak için kullanacağız. Farklı farklı yazdırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Burada biraz daha manuel yöntemle yazdıracağız. Burada foreach döngüsü ile yazdıracağız. Burada for döngüsü ile dizinin elemanlarını yazdıracağız. Şimdi bunun nasıl olduğunu, dizinin ne olduğunu buradan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak yine bir tasarım kısmını halledelim. Öncelikle form üzerinde hemen şuradaki size kısmını ben değiştiriyorum. Bunu 300 piksel genişlik ve yüksekliğini de 320 piksel olarak ayarlıyorum. Ardından hemen 3 tane buton ekliyorum. 1, şöyle şu şekilde dizi elemanlarını yaz, foreach ile yaz, for ile yaz şeklinde. Bunları şöyle şu şekilde alıyorum. Ardından şu üçünü seçtim. Aralarındaki hizayı şu şekilde yapabilirim. Aynı yüksekliğe getir şeklinde. Şuradan ayarladım ve dikey aralığı da şu şekilde eşitledim. Hepsi aralıkları tam oldu. Daha sonra buraya bir tane de list box ekleyeceğim. Hemen onu da ekliyorum. List box'ımı şu şekilde şuradan aldım ve dizi elemanlarımı bana gösterecek şekilde bir tane de list box'ım oldu. Şöyle yapalım. Şimdi burada formun hemen üst kısmına ben diziler diye yazdım ve şuradaki buton bir kısmıma dizi elemanlarını yazdır diyorum. Buraya foreach ile yaz dedim. Buraya da for ile yazdım. Buranın hemen name'lerini değiştiriyorum şimdi. Buraya da lst göster ismini verdim. Buradaki butonumun da hemen ismini değiştiriyorum. Btn şöyle dizi yaz. Buraya btn foreach Yaz dedim. Buraya da btn for yaz olarak düzelttim. Şöyle. Şimdi yapacağımız şey basit. Buradaki butonlara basınca dizimizin elemanlarını yazdıracağız. Ama öncelikle dizinin ne olduğundan bahsedeyim. Şöyle kod bloklarını açıyorum. Tek tek her butonum için şuradan kod bloklarımı açtım. Tamam. Şimdi diziler nedir? Bizim daha önceden oluşturmuş olduğumuz mesela bir değişkenler vardı. Şöyle örneğin bir string tipinde öğretmen isminde veya öğretmenler de olabilir, eşittir. Şöyle bir değişkenimiz var. Şimdi bu değişkenin bellekte sadece tek bir değer taşıyabilir. Örneğin ben burada işte buradaki butonuma bastığımda öğretmen değişkenime eşittir. Ben Mehmet dediğimde yeni bir öğretmen tanımlaması yapmak istiyorum ama bellekteki artık daha önce tanımlamış olduğum Dursun değişkeni tamamen gider ve öğretmenin yeni değeri artık Mehmet olur. Peki dizi nedir? Diziler ne işe yarar? Dizi tıpkı bu değişkenlerin birden fazla değer alabilir haline biz dizi diyoruz. Tabi bunun tanımlaması buradan biraz daha farklıdır. Örneğin ben buraya öğretmenler şeklinde yazıyorum. Öğretmenler. Bakın dizinin tanımlaması şöyle. Hemen şöyle değiştireceğim. Şurayı şöyle hatta sıfırdan yazalım. Yine veri tipini yazıyoruz. String. Buranın hemen altına köşeli parantez koyuyoruz hemen yanına. Ardından boşluk bırakıyorum. Dizimin ismini yazıyorum. Öğretmenler eşittir diyorum ve buraya bir dizi olduğu için şöyle küme parantezi oluşturuyorum. Buradaki küme paranteziyle ben dizimin içine elemanlar aktaracağım. Bakın bu bir string türünde olduğu için örneğin birinci elemanım şu şekilde Dursun. Virgül, ikinci elemanım Mehmet. Üçüncü elemanım mesela Ece. Dördüncü elemanım Fatma. Beşinci elemanım Kübra. Altıncı elemanım Mustafa. 7. elemanım İsmail. 8. elemanım Aslan. 9. elemanım Sabri ve 10. elemanım şöyle mesela Hüseyin olarak yazalım. Şimdi bakın, bu şekilde yaptığımız zaman öğretmenler isimli değişkenin birden fazla değerini aldığını görebiliyorsunuz. İşte biz buna dizi diyoruz. Öğretmenler dizisi diyoruz. Öğretmenler dizisinde artık bakın 10 tane eleman var. 10 tane. Bu bir string türünde olduğu için bütün elemanlar da string tipinde ve 10 tane eleman var. Peki ben bu elemanları nasıl yazdırıyorum? Ekrana yazdırmak için şu şekilde yapacağım. Bunların her birinin bir indis numarası var. Dizilerde indis numarası çok önemlidir bizim için. Yani her bir indis numarasının karşılığı bize doğrudan o veriyi anlatır. Örneğin burası 0. indis. Yani öğretmenler dizisinin 0. indisi Dursun. 1. indisi Mehmet, 2. indisi Ece, 3. indisi Fatma, 4 Kübra, 5 Mustafa, 6 İsmail, 7 Aslan, 8 Sabri, 9 Hüseyin. Bakın 10 elemanlı olmasına rağmen indis sayısı sıfırdan başladığı için en sonuncu eleman da 9. indisi temsil eder. Yani 10 elemanlı bir dizinin en son aldığı indis değeri 9'dur. Şimdi bunları yazdırmak için yapacağımız şey çok basit. Örneğin lst gösterin nokta itemsine ben nokta ekle diyorum. Bakın ben burada dizimin hangi elemanını ekletmek istiyorsam buraya işte onu yazacağım. Şu an btn dizi yaz kısmına ben burada manuel nasıl eklediğimizden bahsedeceğim. Şurada öğretmenler dizimin seçtim ve köşeli parantez yine şu şekilde ekliyorum. Burada oluşturduğumuz gibi bir köşeli parantez. Ben buraya 0 dersem öğretmenler dizimin 0. indisini buraya yazdırır. Peki öğretmenler dizimin 0. indisine Dursun. Yani ben buraya çalıştırdığımda bakın bana gelecek değer şu olacak.
Basıyorum. Bakın bana şu an dizimin 0. indisini yazdırıyor sadece. Çünkü dizimin 0. indisinde şu anda Dursun ismi var. Peki devam edelim o halde. Diğer elemanları da yazdırmak için yine şunu yapacağım. Lst göster nokta items nokta add diyorum ve açtım parantez, öğretmenler dizimin yine birinci indisi şeklinde buraya yazdırıyorum. Bakın ben bunu uzatmamak adına, fazla uzatmamak adına şu şekilde şurayı kopyalıyorum. Ctrl C diyorum ve şöyle burayı ikinci indisi yaptığımda bakın şu an sıfırda bu Dursun var. 1'de Mehmet yazacak, 2'de Ece'yi yazacak. Ardından 3'e geçiyorum. Sonra 4, 5, 6, 7, 8 ve son elemanı yazdırmak için de 9 olarak buraya yazdırıyorum. Şimdi benim yaptığım şey bu işin manuel kısmı. Peki burada 100 tane eleman olsaydı ne yapacaktık? O zaman tek tek 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten başlayıp işte 99'a kadar mı yazdıracaktık? Tabii ki hayır. Bizim burada dizilerimizin içindeki elemanları yazdırmak için kullandığımız bir döngü var. O da şu: foreach döngüsü. Foreach döngüsü aslında dizi elemanları için kullanılan çok kolay bir döngü şekli. Örneğin yapacağımız şey şu. Mesela foreach olarak yazdım. Tab tuşuna ben iki kere bastığımda bana burada var item in collection şeklinde değerler veriyor. Ben mesela şurada yapacağım şey şu. Var dediği benim değişkenim. Yani benim oluşturmuş olduğum değer neydi? Buradaki dizimin tipi string. O zaman ben buradaki var değerime şöyle string yazıyorum. Ardından buradaki item bir isim. Yani benim temsil edecek öğretmenler dizimin her bir nesnesini temsil edecek bir değişken ismi. Burada item kalmasında bir sakınca yok. Siz item olarak yapabilirsiniz. Ya da buraya farklı bir isim de verebilirsiniz. Ya da öğretmen olarak da verebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. In diyor. In burası aynen kalacak. Collection yani dizi yazacağız buraya. Hangi dizi içinden çekeceğiz bunu? Öğretmenler dizisi içinden çekeceğiz. Bakın hemen burada seçti. Öğretmenler dizisi içinden bir string öğretmen isminde Bir tane değişken çekiyorum. Ve yapacağım şey çok basit. Yukarıda yazdığım lst göster nokta items nokta add diyorum. Yani ekle. Listbox'a ekle. Neyi ekleyeceğim? Ben sadece şuradaki öğretmen değişkenimi eklemem yeterli. Bunun çalışma mantığı şu şekilde. Öğretmenler dizisinin içerisinde birinci elemanı alıyor, öğretmen dizisine değişkenini aktarıyor. Öğretmen değişkenini burada yazdırıyor, dursun. Sonra bir sonraki elemana geçiyor. Bir sonraki eleman Mehmet. Mehmet'i öğretmen eleman nesnesinin içerisine aktarıyor. Buradaki öğretmen değişkenini de yazdırıyor. Mehmet'ti. Tekrar geliyor. Bir sonraki elemanı Ece, Ece'yi öğretmen değişkenin içerisine aktarıyor ve yeni değer olarak buraya Ece değerini ekliyor. Bu şekilde arttır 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 en son gidiyor Hüseyin ismini alıyor ve Hüseyin ismini öğretmen değişkenine aktarıyor. Öğretmen değişkeninde de daha sonra buraya itemi yazdırıyor ve bakıyor ki öğretmenler dizisinin içerisinde başka bir eleman kalmadı. O halde döngünün içerisinden çıkıyor. Çok basit. Peki biz bunu for döngüsüyle yazsaydık bunu nasıl yazacaktık? Buna bakmadan önce şunun çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Çalıştırıyorum bunu. Şuradan foreach ile yaz diyorum. Örneğin bakın burada karşıma doğrudan bütün elemanlarımı tek tek yazdırdı. Yani ben burada yüzlerce, binlerce elemanım olsaydı şayet yapacağım şey basit bir for döngüsüyle ya da foreach döngüsüyle bunu çözmek olacaktı. Şimdi aynı görevi görecek, örneğin diyelim ki for each'i unuttunuz. Nasıl olduğunu hatırlamıyorsunuz. Yazacağınız şey bir for döngüsüyle bunu yine yapabilirsiniz. Bunun için de şunu yapacaksınız. For diyoruz. Parantez açıyorum. Bir tane başlangıç değeri tanımlıyorum. Yine int i diyorum. Bu aslında burada indis değerimiz de olabilir. Indis ya da direkt indis olsun ismi. Eşittir. Başlangıç değerim sıfırdan başlıyor. Noktalı virgül. Peki indis değerim kaç olana kadar? Yani indis değerim küçüktür. Bakın şu öğretmenler dizimin uzunluğu kadar, length. Uzunluk aslında kastımız şu, içerisindeki eleman sayısı. İçerisindeki eleman sayısı kaç? 10. Ama indis değerim 10 değil, en son bakın 9'da bitiyor. Dolayısıyla burası küçüktür olarak kalacak. Eğer küçük eşittir şeklinde yaparsanız o zaman uzunluğum 10 olduğu için indis değerimi de 10 yapacağından öğretmenlerin 10. indis değeri olmadığında hata alacaktır. Eğer bu şekilde yaparsanız şuradaki uzunluk değerini de 1 azaltmanız gerekiyor. Peki Burada tercih size kalmış. İster bir azaltıp eşittir diyebilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde yazarak doğrudan küçüktür şeklinde yazabilirsiniz. Yine noktalı virgül ve indis değerimi ben 1 artırıyorum. Şimdi for döngümün içerisinde yine yukarıda yazmış olduğum gibi lst göster nokta items nokta add diyorum. Ekle. Neyi ekleyeceğim? Benim indis değerimi ekleyeceğim. Ama nasıl ekleyebilirim? Şu şekilde. Öğretmenler dizimin, bakın yine köşeli parantez koyuyorum ve içerisine indis değerimi yazıyorum. Şimdi benim yazmış olduğum bu kod aslında şuradaki yukarıdakinin aynısı. Örneğin indisimin başlangıç değerine 0. Şimdi program içerisine geldi. İndisimin değeri 0 olduğu için öğretmenler dizisinin 0. indisini şu şekilde yazdırdı. Aynı kod. Ardından indis değerimi 1 arttırdı. Yeni değeri 1 oldu. Bakıyor 1 10'dan küçük mü? Yani öğretmenler dizimin uzunluğu 10'du. Siz dilerseniz buraya şu şekilde de yapabilirsiniz. Buraya 10 da yazabilirsiniz. Küçüktür 10. Ama siz buraya bir tane daha bir isim daha eklerseniz, örneğin Hüseyin değil de Hüseyin'den sonra da bir tane daha bir isim ekleyelim. Örneğin mesela Fatma'yı yazmışız. Fatih olsun şöyle. Örneğin bir Fatih daha isminde verirseniz o zaman 11. eleman olacak ve burayı bu sefer 11, 50, 11 yapmanız lazım. İşte bu tarz durumlarla karşılaşmamak için en doğrusu şu olacaktır. Dizimizin uzunluğunu kullanmak. Yani öğretmenler dizisinin nokta length ifadesini kullanmak çok daha doğru olacaktır. Şimdi indisin 0'dı. 1 arttırdık, 1 oldu. Birinci 1 10'dan küçük mü? Tabii şu an yeni değerimiz artık 11 oldu. Şunu silelim. Şurayı şöyle silelim. Yine mevcut haliyle kalsın. 1 10'dan küçük mü? Evet. O zaman öğretmenler dizisinin birinci indisini yazdırıyor. Birinci indisinde ne var? Mehmet var. Sonra indisi 1 arttırdı. 2 oldu. Bu şekilde yazdırıyor. 3, 4, 5. indisi 6, 7, 8. indise yazdırıyor. 9'a geliyor. Öğretmenler dizisinin 9. indisinde kim var? Hüseyin var. Hüseyin'i de yazdırıyor. İndis değerimi 1 arttırıyor. İndis değerim 10 oluyor. 10 10'dan küçük mü? Hayır, 10 10'dan küçük değildir. O zaman da döngüden çıkıyor. Bu kadar. Bakalım çalışıyor mu?
Mesela for ile yazdırdık. Bakın aynı. Foreach ile yazdırdık. Yine aynı. Dizi elemanlarını yazdırdık. Yine aynı. Yani burada yazmış olduğumuz 3 özellik de birbirinin aynısı. Hiçbir fark yok. Sadece tek fark şu. Burada işi çok çok fazlasıyla uzatıyorsunuz. Zamandan kayıp oluyor. Şurada foreach ve for ile de tek seferde bunların hepsini ne kadar sayısının olduğunun hiçbir önemi olmadan çok rahat bir şekilde yazdırabiliyorsunuz. Evet, dizilerin mantığı bu şekilde. En temel mantık bir değişkenin birden fazla değer alabilmiş halidir dizi ve dizi olduğunu bize anlatan da şuradaki köşeli parantezdir ve buradaki köşeli parantezlerle de dizimizin elemanlarını almış oluyoruz. İlerleyen örneklerimizde dizilerle ilgili biraz daha farklı içeriklerden yine bahsetmiş olacağım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.